Yeni Peugeot üç bin sekiz aracımızın ön tamponuna sesli park sensör uygulaması yaptık. Ön iki orta gözleri orijinal yerlerine adapte ettik. Orijinalinde buradadır. Biz mat siyah açık kapsüllü aşağıya koyduk sensörleri. Daha güzel yeri tarar anlamında. Ön sensörlerde mutlaka bir düğme olmalı. Bu kullandığımız sensör ışıklı düğmeli olan model. üç kademe çalışır. Kontağı açtım. Sensör aktif. Rahatsız olduğunuz zaman yağmurlu havalarda falan basıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Daha sonra aracın kontağını kapatıyorum. Tekrar açtığım zaman otomatik devreye girer. Bu bir start stop gibi çalışır. Sürekli ön sensör açık kalacak. Aracı bir yürüteceğim. bir metreden algılama yapar. üç kademe polifonik seslidir. otuz santimde direkt durduruyor sizi. Sağ taraftan bir e, kalorifere doğru yanaşacağım. Yine burada da bu şekilde köşedeki sensörden aktif ediyor. Evet, gayet güzel bir uygulama oldu. Kaliteli çalışan bir sensördür. İş yerimizde bu uygulamaların montajlı satışını yapmaktayız. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.